Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün Getir motoru ile birlikteyiz. Honda marka motosiklet. Ee, markası zaten burada yazıyor. Bu motorun yokuş testini yapacağım arkadaşlar. Ee, öyle bir dik yokuş ki arkadaşlar. Hemen size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, girilmez işareti var. Sokak. Bildiğiniz sokak haritada gözüküyor. Ama sokakta girilmez işareti var. Zaten araçlarda kullanmıyor. Çünkü çok dik bir yokuş. Yukarıdan da gösteririm size. Ee, bu yokuşa ben normalde kullanırken buradan hızımı alıp o şekilde çıkıyorum. Hani otuz kırkla falan. Şimdi şu başlangıçta duracağım. Durduğum yerden çıkacağım. Bakalım kaç kilometre hızla yokuşu çıkabilecek miyiz? Tabii şöyle bir durum var. Hani yirmi dört binde motosiklet e, kullanılmışlığı var. Yıpranmışlığı var. Bunlar olabilir. Yani sıfır da değil sonuçta. E, scooter. Bildiğiniz scooter arkadaşlar. Ama Honda kalitesi var mı yok mu bilemiyorum tabii. Ee, şimdi yokuşta tek elle tutacağım ben gidonu. Tek elle yine çekim yapacağım. Kask kameram yok. Ee, bakalım yokuştaki durumu ne? Dediğim gibi hızımı almadan çıkacağım. Dur, yokuşun ağzında durup öyle çıkacağım. Durum bu şekilde. Şöyle ayaklarımızı kapatalım yine. Çevirelim anahtarımızı. Evet. Yokuşun dibine geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı yokuş. Bir değişiklik yok. Girilmez işareti var. Tabelası, levhası var. Ee, yokuşu göstermenin anlamı yok. Göstergeyi göstereyim size. Başlıyorum. Yavaşladı. Son dik yerleri ve çıktık. Yokuşu tamamladık arkadaşlar. yirmi ile mi çıktık? Kaçta çıktık? Çektiğim için fazla göremedim. Şöyle hemen iniyorum motordan. Yokuş bu arkadaşlar. Görüyorsunuz dikliği. Dikkat, araç giremez. İn, iner inmek de yasak arkadaşlar. Çıkmak olduğu gibi. Yokuşu rahatlıkla çıktı. İki kişi de çıkar, çeker. Sıkıntı yok. Bunun inceleme videosunu çeksek mi bir şey diyemiyorum ama ufaktan bir çeksek iyi olur aslında kanal için. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.